Merhabalar, ben Sevgi Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniğinden Diş Hekimi Seda SUAT. Bugün anne babaların en büyük isteklerinden bir tanesinden bahsedeceğiz. Biz ne isteriz? Çocuklarımızın dişleri çürümesini isteriz. Çocuklarımızın dişlerinin çürümemesi için neler yapmalıyız? Gelin bunu 3 adımda anlatalım. Birinci adımımız. Birinci adımda çocuğumuzu şekerden mümkün olduğu kadar uzak tutuyoruz. Doğru beslenmesine dikkat ediyoruz ve abur cuburla mümkün olduğu kadar geç tanıştırıyoruz. En az 2 yaşına kadar hiçbir gıdasına şeker eklemiyoruz. Özellikle rafine edilmiş şeker kesinlikle eklemiyoruz. İkinci adım doğru diş fırçalamayı içeriyor. Doğru diş fırçalamak için günde 3 defa 3 dakika süreyle çocuğumuz mutlaka dişlerini fırçalamalı. Bunu yaptığı zaman çürüklerin oluşma ihtimalini azaltıyoruz. Üçüncü adım ise diş hekimiyle erken tanışmadır. Dünya Diş Hekimleri Birliği şu anda 1 yaşından itibaren diş hekimiyle tanışmayı öneriyor. O yüzden çocuğunuzu hiçbir problemi olmasa dahi 1 yaşından itibaren diş hekimine götürebilirsiniz. Bu basit bir kontroldür. Sadece dişlerin ağız içine bakılmasıdır ve çocuğun diş hekimi ortamından korkmamasını sağlar. O ortama adapte olmasını kolaylaştırır. Yarın öbür gün bir sorun olduğunda, bir sorunla karşılaştığımızda ilk defa karşılaşacağı, korktuğu bir ortama girmez, alıştığı bir ortamda tedavisini sürdürür. O yüzden çocuklarımızın dişleri çürümemesi için bu 3 adıma dikkat ettiğimizde sevgiyle, sağlıkla, mutlu gülümseyeceğiz.